Evet, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İBB eylemlerinde tutuklananlarla ilgili konuştu. Dosyalardaki duruma göre yargının gerekli kararı vereceğini söyledi. Haberimizde detaylarına bakalım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı İstanbul'daki adli soruşturmalar başladığında sokak çağrısı yaptı ve özellikle bu çağrı sonrasında maalesef gençlerimizin bir kısmı güvenlik güçlerimizle, polislerle karşı karşıya geldiler. Gözaltılarla ilgili olarak 819 şüpheli hakkında işlem yapılmıştı. Bunlardan 278'i hakkında tutuklama kararı verilmişti. Önceki gün soruşturmanın neticesinde Asliye Ceza Mahkemesi'ne, 3 ayrı Asliye Ceza Mahkemesi'ne davalar açıldı. Gençlerle ilgili özellikle söylenen hususlar, bunlar tabii ki şu anda Asliye Ceza Mahkemesi'ne 3 ayrı mahkemeye ayrı ayrı düşen dosyalar. Tensiple beraber kararlar verilebilecektir. Oradaki işlenen fiilin durumuna göre her bir dosyada farklı şeyler olabilir. Her kişinin farklı eylemi olabilir. Dolayısıyla bunları değerlendirecek olan şu andaki mahkemesidir. Gençlerimize yönelik herhangi bir bahsettiğimiz bu fiiller gerçekleşmişse ve somut olarak böyle bir örnek varsa bu konunun üzerine kararlılıkla gidilir.